Doktor Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemedim malum. Hem havalar soğuktu hem de motoru sattım. Artık elimizde kalan tek teker olan bisikleti, iki teker olan düzeltiyorum. Ee, bisikletime geçtim. Ufak tefek bir tamir ihtiyaçları vardı. Onları hallettim. Biraz kirli şu an ama hava kötü olduğundan dolayı hani temizlikte çok vakit kaybetmek istemedim. Yağmur falan yağarsa ıslanmadan geri geleyim diye hızlıca tamirini yaptım. Temizliğini artık döndükten sonra yapacağım. Bundan sonra videoları bisikletten çekmeye çalışacağım. Bilmiyorum nasıl olur, güzel çekebilir miyim? Böyle bir giriş videosu yapayım dedim. Malum bayağıdır video atamamıştım. Hem hayatımdaki yoğunluklar, özel hayatımdaki hem de okuldaki yoğunluklardan dolayı biraz zor olmuştu. Kamerayı sabitleyeyim. Sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, video çekmek için e, trafikte aşırı araç gürültüsü vardı. Yaka mikrofonumu arkadaşıma ödünç vermiştim. Kameranın mikrofonunda çok fazla gürültü olur diye normal trafikte çekmek istemedim. O yüzden yeni yapılan millet bahçesine geldim. Burası da bayağı büyük, sessiz sakin. Bilmiyorum kameranın mikrofonu rüzgar sesini ne kadar alıyor, onu editlerken göreceğim. Umarım sesim güzel geliyordur. Kısaca şöyle e, sohbet edelim diye düşündüm. Uzun zamandır video atmayınca giriş videosunu tekrardan makale atarak sizleri sıkmak istemedim. Bilmiyorum sohbetim ne kadar güzel, sıkılıyor musunuz ama öyle bir ufak bir dolaşmak istedim. Bisikleti de tamir edince dedim herhalde video çekebilirim diye düşündüm. Hava da şu an bayağı kapalı. Aslında hiç sevmiyorum ben böyle kapalı havaları. Kapalı havada bence en güzel aktivite battaniyeyi üstüne çekip kanepede açacaksın bir şöyle film, arka planda ufak bir gürültü, uyuklayacaksın. En güzel vakit geçirme yöntemi. Ya da keyfin yerindeyse alacaksın çayını, geçeceksin balkona, açacaksın kitabını, böyle usul usul kitabını okuyacaksın, çayını yudumlayacaksın falan. Ama şu an Ramazan olduğu için böyle bir seçeneğimiz yok. En güzeli uyku ama bakalım. <laughs> Ben de bisiklete çıktım. Nereye kadar dayanabileceğiz göreceğiz. Neyse, gelelim video atamamamın sebeplerine. Ya motoru satılığa çıkartmıştım biliyorsunuz, en son zaten o videomu atmıştım. Motoru satılığa çıkartınca götürdüm ustanın galerisine bıraktım. Hani çok binmek istemedim çünkü Kayseri'nin trafiği gerçekten kötü arkadaşlar. Kaskosu var, tamam, sıkıntı yoktu yani kaza yapsa her şeyini baştan sona kadar tamir ettirebilirdim. Ondan yana sıkıntı yoktu ama değeri düşecekti sonuçta. Hani satmaya da niyetlendik. Ondan dolayı şey yapmak istemedim, sürmek istemedim motoru.
Motoru sürmeyince havalar soğuktu. Bisiklet o zaman zor oluyor soğuk havada sürmesi. İster istemez yani önceki senelerde çıkıyordum ama sonrasında böyle bir iki üç gün kesin bir karın ağrısı, üşütme, hafif bir grip, nezle sen-, semptomları falan. Böyle şeyler oluyordu. Ondan dolayı çok da e, bisiklete de çıkmak istemedim. Derslerim de aşırı yoğundu geçen dönem. Hani hem on sekiz hafta içinde on tane sınav verdik geçen dönem. Ondan dolayı hani bayağı da zorlandık. Böyle bir YouTube'u biraz arka plana atmış olduk ama bundan sonra muhtemelen düzenli her hafta böyle güzel bir makale incelemesiyle karşınızda olmaya çalışacağım. O makale okumayı seviyorum zaten ben de. Bir şeyler anlatmayı da seviyorum. Her iki sevdiğim şeyi işi birden yapmış olacağım. Bir taşla iki kuş. Güzel oluyor. Umarım sizler de o incelemeleri dinlerken zevk alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Onun dışında özel hayatımda bazı can sıkıcı gelişmeler olduydu. Geçti gitti hepsi şimdi. Bazı şeyleri zamana bırakmak gerekiyor. Bilmiyorum, bundan sonra Allah hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip etsin diyelim. Bazı şeyleri zorlamamak lazımmış. Onu gördüm. Onun dışında bu dönem bayağı sert girdik. Dermatoloji ve ortopediyle başladık. Yani dermatoloji o kadar da zor değildi aslında. Yani düzgün bir çalışma temposu çok rahat geçilen bir staj aslında. Ama hocalar zorlamak istese gerçekten zorlanabilecek bir staj ama ortopedi için böyle bir şey diyemeyeceğim. Göründüğünden çok çok daha zor bir branş. Ortopediye alana kadar ben de ya ne yapıyorlar ki sanki iki kemik kırığı, işte e, amputasyondu, işte replantasyon, işte el parmak bir şeyler koptuğu zaman, uzuvlar koptuğu zaman geri yerine takma falan. Ama göründüğünden aşırı aşırı zor bir branşmış. Hani bir ara düşündüm, ortopediyi almadan önce ben cerrahi branş istiyorum artık. Ya geçen sene dahili branşlar daha çok hoşuma gidiyordu. Çünkü geçen seneki cerrahiler genel cerrahi kadın doğumdu. Yani çok hoşuma gitmemişti onlar. Ondan dolayı e, şey yapmadım. Adını sen söyle. Çok hoşuma gitmemişti. Kadın doğumun ameliyathanesine bir kere bile gitmedim zaten. Konular hiç hoşuma gitmemişti. Sevmedim. İlgimi çekmedi yani. Hani. Genel cerrahinin de ameliyathanesine gittik. Yani gitmesek daha iyiydi. Yani orada hiç yüzümüze dönüp bakmıyorlar yani. Siz nesiniz, kimsiniz, niye geldiniz, amacınız ne, ne? Bir şey öğrenmek istiyor musunuz? Hiç umurlarında değiliz. O, o tavırlar hoşuma gitmemişti. Ondan dolayı cerrahiye biraz soğuk bakıyordum. Ama bu seneki cerrahileri gördükten sonra gerçekten şey yani hani hoşuma gitti cerrahi.
E, güzel branşlar yani cerrahi. Ondan dolayı e, düşünüyorum. Bu sene ciddi ciddi düşünüyorum. Ama işte hangisinde daha tam karar vermedim. Ortopediyi de ondan dolayı düşünüyorum. Öyle baktım ama bana göre değilmiş gerçekten. Aşırı zor bir branş. Yani seveni çok seviyor, sevmeyeni de hiç sevmiyor. Öyle bir branş. Ondan dolayı ortopediyi çizdik. Yazmayacağım branşların arasına ekledim onu. Bakalım. İşte ee, şurada çok bir şey kalmadı. Son dört tane sınavımız kaldı. Ondan sonraki sınavlarımız çok zor sınavlar değil. Umarım. Yani hallederiz diye düşünüyorum. Hocalar da genel olarak iyi niyetli gibi gördük. Gözdeyim şu an. Gözde bilmiyorum ya. Hani değişik bir branş. Düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Ama ben kendimi TUS'ta yetmiş iki yetmiş üç yapabilecek biri olarak görmüyorum. Ya kapasite olarak değil ama ben kendimi o kadar kasıp da TUS'ta o kadar çalışamam. O yüzden gö- gözü de eledim kendi kafamda. Yani bakalım. Vites ayarımda bir ufak bir şey var. Ayarlamıştım ama bir daha bir elden geçirmem gerekecek galiba. Bakalım işte. E, göz, gözü de düşünmüyorum. Yani düşünmüyorum derken e, kazanamayacağımdan dolayı değil. O da çok ilgimi çekmedi açıkçası yani gö- göz branşı da. Ben daha çok böyle biraz majör cerrahileri istiyor gibiyim. Aslında kardiyovasküler cerrahi çok hoşuma gitti. Dersleri, yapılan işler. Ama asistanlık süreci gerçekten zor bir bölümmüş. Biraz araştırdım. Bir de asistanlığı bitirsem bile kardiyovasküler cerrahi ve beyin cerrahisi, özellikle iki majör cerrahi bunlar. Zaten cerrahi dedin miydi beyin cerrahlarına herkes saygı duruşuna geçer yani hastanede de. O yüzden e, kardiyovasküler cerrahi ve beyin cerrahisini şu an için düşünmüyor gibiyim ama bakalım, e, bir buçuk sene sonra TUS'a gireceğiz inşallah. Ufaktan çalışıyorum. Ufaktan dediğim <laughs> normalde şu an beşinci altıncı kitapta olmam gerekirken ikinci kitabın yarısındayım daha. Çok ufak oldu ama bakalım, tempomuzu arttıracağız bundan sonra. Kafamızda başka planlar vardı. Kafamızı meşgul eden başka şeyler vardı. Onları da çözüme kavuşturduk gibi. Kafa yorgunluğu geçtikten sonrası zaten kolay. İstedikten sonra insan her şeyi başarabiliyor. Öyle bir kapasitesi var. O şekilde. Neyse, ben bayağı gevezelik ettim. Bu kadar gevezelik yeter diye düşünüyorum. Bu video atmadığım süreçte bayağı bir abone kaybetmişim. <laughs> Bayağı yani elli civarında bir abonem gitmiş. Ee, umarım Takip edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa aranızda. Ee, güzel videolar çekmeye çalışacağım. Bundan sonra kanalımın, he, şunu da söyleyeyim, <laughs> adını da değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü Doktor Moto Vlog'dan Moto gitti. Sadece Doktor Vlog kısmı kaldı. Yani kanal ismi düşünüyorum. Ne yapacağıma karar vermedim. Konsepti bu şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum. Gene tıp üzerine, hayat üzerine. Öyle bu kanal aslında biraz da benim için şey, video arşiv gibi bir şey olacak. Öyle boş yaptığım videolar da olacak. Bilgi verdiğim, sağlık alanında konuştuğum videolar da olacak. Bakalım. Ee, spor yapmayı seven biriyim. Kışın zaten kayak yapıyorum. Şu an kayak sezonu bitti sayılır. Yani e, bayağı gittiğim için bu sene bu hafta sonu gidesim gelmedi açıkçası. E, videoda çekmediğim için uzun zamandır video çekeyim dedim. İşte tenis oynuyorum, yüzmeye gidiyorum. Hafta, yaz tatilinde bir dalış yapma planım var. Lisanslı dal-, dalıcıyım aynı zamanda. İşte bir ekstrem sporları seviyorum. Onları yapmaya çalışıyorum. Böyle onlardan videolar çektikçe de böyle kanala atmayı planlıyorum açıkçası. Bakalım. Yani biraz e, böyle tek bir konu üzerine yoğunlaşan bir kanal olmaktan ziyade hayatımın e, video arşivi gibi bir şey yapmayı planlıyorum bu kanalı. Takip ederseniz sevinirim. Belki e, birilerine bir faydam dokunur. Zaten benim kanal açmaktaki amacım da oydu. Birilerine bir faydamız dokunsun. Sonuçta insanlar başkalarına faydalı olduğu sürece mutluluğu elde edebiliyor diye düşünüyorum. Ben kendi adıma öyleyim. Başkalarına bir faydam dokunduğu zaman mutlu oluyorum açıkçası. Ondan dolayı da bu kanalı oluşturmuştum. Neyse, gene konu uzadı. Nefes nefese de kalmaya başladım. Hafif yokuş yukarı çıkıyoruz. Ee, kamerada muhtemelen görünmüyordur eğim. Ama hafif bir yukarı doğru eğim var. Nefes nefese kaldım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel videolarla karşınızda olacağım bundan sonra düzenli olarak. Ders yüküm de biraz hafifledi gibi. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.